Merhaba, bugün Clausewitz'in bir önceki bölümden kalan terminolojisini, kavramlarını konuşacağız. Bütün bu terminolojinin bina edildiği aslında net bir kavram var Clausewitz'in. Bu da savaşın doğasıyla ilişkilendirdiği, savaşın üçlemesi dediği Trinity of War diye İngilizce'de tabir edilen, bazı kişiler tarafından Paradoxical Trinity olarak ifade ediliyor. Bazıları tarafından Wondrous olarak ifade ediliyor. Biz işin o kısmına girmeyeceğiz. Bu paradoksal bir ilişki mi yoksa farklı tip bir ilişki mi? Bizim programımızın zamanını biraz aşıyor açıkçası. Clausewitz bu üçlemesinde bir savaşta olması gereken, savaşın doğasının içinde yer alan üç şeyden bahsediyor. Bunların bir tanesi rasyonelite, bir tanesi şans, ihtimal, olasılık diyebileceğimiz taraf. Diğer kısım ise düşmancıl tutum, hasmane duygular olarak çevirebileceğimiz Türkçe'ye kısım. Ve bunların oturduğu farklı aktörler söz konusu. Rasyoneliteyi yani aklı devletle ilişkilendiriyor Clausewitz. Şans, olasılık gibi terimleri ordu ile ilişkilendiriyor. Halkı ise daha çok duyguyla, savaşı devam ettirecek duygularla ilişkilendiriyor. Hepsinden kısaca bahsedeceğiz çünkü aslında bunlar üzerine çok uzun uzun konuşulabilecek şeyler, kavramlar ama öyle bir zamanımız yok, sıkmak istemiyoruz. Öncelikle devletten başlayalım çünkü Clausewitz için savaşa karar veren karar alıcı her şeyin üstünde. Politika adeta bir hiyerarşi inşa ediyor orduya ve halka kıyasla. Devletin akıllı bir şekilde savaşı yönetmesi gerektiğini, iyi politik amaçlar belirlemesi gerektiğini düşünüyor Clausewitz. Ve bu üçlemenin en önemli tarafı belki de, yani bir tarafa en önemli demek belki çok doğru değil ama en önemli diyecek olsaydık bence Clausewitz devleti kastedecekti. Devletin bu akıllı yönetimini halkın da savaşı sürdürebilmesi için duygularıyla eşlik etmesi gerekiyor. Eğer düşmana karşı hasmane duygular içinde olmazsa bir halk, savaşın sürdürülmesi imkansıza yakın olur. Çünkü devlet ne kadar akıllı yönetirse yönetsin, generaller ne kadar iyi kararlar alırsa alsın, savaş alanını yönetirse yönetsin, halkın desteği olmayan bir savaşın kazanılması çok spesifik örnekler haricinde imkansıza yakın. Zaten bu üçlemede şunu da belirtmekte yarar var orduya geçmeden önce. Bu üçlemenin üç tarafındaki denge zaman zaman değişebiliyor. Bu dengenin değişmesi, mesela işte bir gerilla harbinde halkın daha öne, ön plana çıktığını görüyoruz. Veya on dokuzuncu yüzyıldaki Avrupa'daki savaşlara baktığımızda devlet as-, rasyonelitesinin, aklının ön plana çıktığını görüyoruz. Orduların savaş alanında yaptıklarının daha, daha kararı etkileyecek boyutunun güçlü olduğunu görüyoruz. Ve bu oranın değişmesi de bazı akademisyenler tarafından, mesela Antulio Echevarria gibi, savaşın doğasının değişmesi gibi de yorumlanabiliyor. Bu benim çok katıldığım bir yorum değil ama size gene de aktarmak istedim. Üçlemenin üçüncü ve son ayağı olan kesimse, aktörse ordu.
generaller. Burada şans ve olasılığın verilmesi belki size enteresan gelebilir ama aslında çok güzel bir sebebi var Clausewitz'in orduyu şans ve olasılıkla eşleştirmesinin. Bu da savaşın içinde olan tahmin edilemeyecek, planlarda düşünemeyeceğiniz, planlayamayacağınız şans ve olasılıkların ortaya çıkması. Bunların iyi yönetilmesi de sadece iyi generaller tarafından, kudöylü generaller tarafından ki bu terime de daha sonra gireceğiz, yönetilmesi gerekiyor. Sözü Tolga'ya vermeden önce biraz uzun bir giriş yaptım. Şöyle noktalayalım. En başta ifade ettiğim gibi bu üçlemenin üç aktörünün de ve faktörünün de önemi Clausewitz için son derece yüksek. Yani birisi daha önemli, birisi daha önemsiz değil. Ee, dediğim gibi devlet birazcık daha ön plana çıkıyor ama o da Clausewitz'in içinde bulunduğu dönemle alakalı. Bu üçünün de kuvvetli olmadığı bir savaşı kazanmanız çok kolay değil. Bazı spesifik örnekler haricinde. Buradan orduyla ilişkili olarak biraz daha o şans ve olasılık anlatımını açmak istiyorum. O yüzden savaşın sisine geçelim. Fog of War diye ifade edilen ki bir hocamız bunu savaşın müphemliği diye çevirmişti geçmişte. Bu konuda da Tolga'ya söz vereyim çünkü bayağı konuştum. Galiba <laughs> üç dört dakikaya geçti.
Ben hemen senin en son söylediğinden bir katkı yapayım. Bu olasılıkla alakalı. Yani olasılık belirsizlik değildir. Olasılık e, yüzdelerle de esasında ifade edilebilir ve belirsizlikle risk arasındaki farkı da e, ayıran bir noktadır. Yani olasılık hesaplanabilir ve ona göre kararlar alınabilir. Yani zar atmak da tamamen bir şans değil, değildir, bir olasılıktır. Bu tavlada mesela Türkler iyi tavla oynuyor mu oynamıyor mu diye bir soru sormuşlardı şeye. Tavla biliyorsun esasında bayağı şampiyonaları olan bir spor diyebiliriz ya da satranç gibi bir şey artık neyse.
Milli spor.
E, benimkiler <laughs> milli spor. E, ama her şey gibi gene biz sadece kahvede oynuyoruz. Bu orada e, söylediği şuydu adamın. Türkler biraz daha böyle hisleriyle oynuyor. Olasılık düşünmeden yani gelebilirse diye hani bir risk alıyorsun ama hesaplamadan alıyorsun. Böyle şeyine bileğine e, güvenerek alıyorsun. Bu olasılık değil. Yani bu Allah ne verdiyse yaparsan, bir, tabii arkasında bir olasılık var da bunu hesaplamadan yaparsan artık şey oluyor, şans oluyor. Ama ama evet, yani olasılığı hesaplayarak yaparsan ve belli bir riski alırsan sonuçta her şey, bir uçağa binerken bile bir risk alıyorsun.
Kumar oluyor hatta belki bir ölçüde.
Şey vardı, babamın anlattığı fıkra vardı. Adamın bir tanesi uçağa binerken hep yanında bomba alıyormuş, taşıyormuş. Nedeni de şuymuş. Bir uçakta bir bomba olma ihtimali işte bir milyonda birse aynı anda iki bomba olma ihtimali iki milyarda birmiş. Örneğin yani. Adam o yüzden yani kafanda biraz daha tabii bu şey hikaye ama ne demek istediğim anlaşıldı herhalde. Diğer konu bu Trinity konusu. Şimdi esasında düşündüm sen konuşurken. Güzel, yani analiz seviyesi olarak çok güzel bir yere koymuş Clausewitz. Yani ondan önce bu analiz seviyeleri muhakkak vardır ama günümüzde biliyorsunuz uluslararası ilişkilerde de terör çalışmalarında da temel üç analiz seviyesi vardır. İşte toplum örgüt, terör çalışmalarında toplum örgüt ve lider. Uluslararası ilişkilerde işte uluslararası sistem, devlet ve gene lider olarak ele alınabiliyor. Burada da gerçekten Clausewitz'in o Trinity'sinde bir lider seviyesi, yani devlet dediğin senin eskinin tabirle işte imparator işte ya da kral. E, günümüzde tabii biraz daha değişti ama hala liderin önemli bir etkisi olduğunu görüyoruz. Şimdi Alman dış siyasetini incelerken Merkel ablanın o kişisel kültünün dışında bence konuşmak çok doğru olmaz. Yani birey seviyesi önemli. E, onun dışında toplum, toplumsal kültür etkili her şeyde. Bu terör çalışmalarında halk tabanı olarak ele alınıyor. Toplumsal destek olarak ele alınıyor. E, lider zaten başındaki adam, o A U M konusunda da konuşmuştuk. Her örgütün bir kült lideri oluyor genellikle ve örgüt esasında örgütün bürokratik yapısı. Bu tabii Clausewitz'te ordu, başka konularda yani başka bir alan çalışıyorsanız o örgütlü olarak faaliyet gösteren o yapı. Sen önemli konu ne demiştin?
Clausewitz dönemi için bence devlet, bu benim yorumum. Yani karar alıcı diyelim veya da senin dediğin daha doğru. Direkt devlet dediğimiz zaman bir takım karışabilir kavram ama karar alıcı diyelim burada, siyasi karar alıcı.
Ya ben normalde e, terör çalışıyorum genellikle. Part-time olarak e, bu savaş felsefesinde <laughs> şey yapıyorum. Biraz beyin e, jimnastiği yapıyorum. Yani insanları darlıyorum ama benim esas sevme, çalışmayı sevdiğim konu terör. Terör konusunda da örgüt. Örgütlerin bürokratik yapılanması, hem eylem stratejileri, farklı örgüt yapıları. Onları çalışmayı seviyorum. O yüzden de benim tercihim lider değil, burada örgüt olacak.
Tamam, tercihinizi not ettim Tolga Bey. <laughs>
Oraya lütfen yazalım.
Burada Tolga'ya Fog of War için pas atmıştık ama Tolga ortayı değerlendirmedi. <laughs> Başka bir yere çektim.
Hacı attım. <laughs> Re- Recep gibi.
<laughs> Ben Fog of War'dan devam edeyim çünkü te- terimlerin bugün üstünden geçmek istiyoruz. Tamamen bitirmek istiyoruz. Fog of War aslında demin Tolga'nın bahsettiği olasılıklarla alakalı bir durum. Yani savaşın sisi diyelim Türkçesinde. Ben bu motamo çeviriyi çok doğru bulmuyorum ama program için öyle kullanalım. Yapılan planların belirli olasılıklar yüzünden sahada gerçekleşmemesi demek aslında savaşın sisi ki Clausewitz o dönemden şöyle bir örnek veriyor. Siz işte bir planlama yapıyorsunuz. Bir yere bir haber yollayacaksınız ve farklı habercileri ardı ardına sıralamışsınız. İşte şuna götürecek, buna götürecek. Sonuçta ulaşacak bu haber gibisinden. Fakat daha ilk haberciye veriyorsunuz. Adam ikinci haberciye gidiyor ve at yok. Yani götürecek haberci yok. Ve bütün sizin kurduğunuz plan çöküyor. Bunun savaş...
Ya da elli altıncı dakikada e, kırmızı kart görüyor İsmail Yüksek, değil mi? Tüm şey bile olsan, e, Jesus bile olsan patlıyorsun.
Bugün, <laughs> bugün programdan önce biraz konuşuyorduk Tolga'da da futboldan bahsedeceğimizi biraz anlamıştım.
Yapacak bir şey yok.
Şu an geliyor Tolga'dan örnekler.
Biraz dertliyim bu aralar, evet.
Ama doğru söylüyor Tolga. Spordan da öyle bir örnek olurdu. Aslında Ukrayna Savaşı'ndan da mesela bu çok iyi örneklenebilir değil mi Tolga? Rusların başta çok farklı bir planı vardı. Fakat ilk plan, yani Kiev'in düşmesi planı gerçekleşmediği zaman bir anda hemen değiştirdiler bunu ve diğer farklı bir hedefe yönlendi askeri unsurlar.
Evet, onu daha önceden de konuşmuştuk. İlk hedef tamamen bu War of Annihilation'da diyebileceğimiz Kiev'i düşürerek çok hızlı bir şekilde bir hafta içerisinde düşürerek, hatta işte önceden giden şimdi videoları falan da izliyorum. Gerçekten tabii hani Ruslara şey yapmıyoruz, E, Rusofil değiliz ama doğru mu söyledim bilmiyorum ama öyle mi de- <laughs> deniyor? Yani Rus yanlısı değiliz ama şimdi ilk havaalanı akınını yapan askerlerin taktik şeylerine baktığınız zaman, drillerine falan bayağı adamlar eğitimli insanlar.
Doğru doğru.
Adamlar orada heder olmuşlar. Yani resmen e, gerçekten de ne yaptıklarını çok iyi bilerek, yani ben tabii bu işin uzmanı değilim ama baktığınız zaman bir organizasyon yapısı var. Bir daha önceden planlanmış belli kimin nereye alacağı, ne yapacağı ve ilk gün hedeflerine ulaşıyorlar. Fakat arkadan gelen kuvvetler, asıl birlikler, zırhlı birlikler gelemeyince, lojistik hatları patlatınca Ukraynalılar, onun Ukrayna Özel Kuvvetleri, polisi falan da yani özel kuvvet derken sadece asker olarak değil. Bu işte önceden planlanmış yani karşı şey, e, reaksiyon. Adamlar orada heder oldular. Vurulanlar da heder oldu. Oraya gidenler de heder oldu. İşte en son market yağmalarken falan görüyorduk adamları.
Evet. Evet. Aslında savaşın sisine çok güzel bir örnek dediğin gibi yani.
E,
İlk gün mesela işler ne kadar doğru yapılmış olsa da Rus tarafından ikinci, ikinci, üçüncü gündeki plan gerçekleşmediği için bütün plan çöpe gitti. Burada da
en, en, en elit birliklerin orada e, rezil, rezil derken yani şey olarak rezil oldular. Planlanan olmadı.
planlanan olmadı. Planlanan olmadı kısacası. Ama burada aslında ben de altını çizeyim. Çok hassas bir konu olduğu için Rusofil falan kesinlikle değiliz de. E, Rusların Fog of War açısından iyi yaptığı bir şey söylenebilir. Dediğim gibi yani plan, ilk plan çöpe gitmesine rağmen çok çabuk bir değişim yapabildi Ruslar. Genellikle bu siyasi karar alıcıların inadı yüzünden, bazen de askeri karar alıcıların inadı yüzünden olmayan planların mesela devam ettirilmesi, inat edilmesi, aylarca bazen yıllarca bu savaşın sürdürülmesi aynı şekilde söz konusu. Ruslar burada bir inat yapmadı. Fog of War'a boyun eğdiler diyelim yani. Tamam dediler, sen bizden büyüksün ve değiştirdiler hemen planlarını.
Batık maliyet deniyor. İşletmede de var. Yani bir örneğin bir yatırım yapacaksın. İşte on milyon dolar harcamışsın. Bir on milyon dolar daha harcayacaksın ama geri gelmeyeceği belli o paranın. Yani batacak.
Evet.
Ama bir umut, yani o yani işte o olasılığı ya da yani şey yapamıyorsun. Rasyoneliteni koruyamıyorsun ve duyguların, inancın öyle diyelim, daha üstün geliyor ve e, geri adım atamıyorsun. Yani on milyon, bunun zaten şeyi var. Psikoloji deneyi de var değil mi? Kayıp ve kazanç üzerine bir şey var, deney de var.
Evet, evet, evet.
Bu her insanda maalesef olan bir şey.
Evet, aslında atasözüne bile yansımış durumda ya.
Kusur diyelim.
Yani zarar neresinden dönsen kârdır lafı var ya, aslında tam bunu işaret ediyor yani konuştuğumuz şeyi.
Gerekiyorsa kaybetmeyi de bileceksin yani, yapacak bir şey yok.
Evet. Ki bu savaş sisinden de Clausewitz'in başka bir terimine istersen hızlı bir şekilde geçelim. Friksiyon terimine. Daha önceki yani sürtünme. Daha önceki programda da konuşmuştuk. Clausewitz seviyor fiziki tabirler kullanmayı ki bu sürtünme de direkt fizikten aldığı bir tabir. Bunu da basitçe anlatmak gerekirse Clausewitz sürtünmeden şunu kastediyor. Siz bir plan yapıyorsunuz. Saatler, günler, haftalar harcıyorsunuz. Bu plan hazır, işleme konuyor, operasyon başlıyor.
Fakat demin bahsettiğimiz olasılıklar o kadar farklı bir yere çekiyor ki planı. Adeta bu sürtünme, yani gerçekle yapılmış planın sürtünmesi birbirini kırmaya başlıyor. Ve günün sonunda tabii pratik olarak sahada olanlar üstün geliyor ve sizin planınız bu sürtünmeden süper bir şekilde etkilenmiş oluyor. Ve planı buna göre de entegre etmeniz gerekiyor. Sürtünmeden kastettiği Clausewitz'in kısaca bu. Yani yaptığınız planla gerçek hayatın birbirine sürtünmesi ve burada planın zarar görmesi aslında.
Burada makine metaforu kullanıyor değil mi? Yani içeri giren maddeyle, yani ham maddeyle çıkan ürün arasında bir farklılık vardır.
Evet.
Yani çünkü bazı şeyler e, makine çalışırken sürtünme nedeniyle kaybedilir. Yani şey gibi, fizikte de vardı ya, atarsın bir şeyin tepesinden, e, üçgenin tepesine atıyorsun, sürtünme şu kadar, kaç ne kadar metre uzağa gider falan diye bir yerden o enerjini, enerjiyi kaybediyor.
Evet.
Fizik terimi. Yani esasında aksaklık. Yani hayatımızda çokça başımıza gelen, değil mi? Tatil planlaması yaparken bile değil mi? Gidiyorsun, arabanın bakımını yaptırıyorsun, yolda lastik patlıyor. Mesela önemli bir aksaklık. Burada yani benzer şekilde hayatın her aşamasında başına gelebilir. Burada önemli olan buna hemen uyum sağlayabilmen, esnek olabilmen. Yani kırılmayıp bükülebilmen, biraz su gibi olacaksın.
Evet.
Örnek vermek gerekirse neden Arap orduları iyi savaşamaz diye bir şey vardır, mit vardır. Bununla ilgili makaleler falan da var. En büyük sebep ne diyorlar? Bir sürü sebep var ama önemlisi güvenmediği için lider orduya inisiyatif devretmiyor. Herkes, yani alt seviyedeki e, orta kademe ve alt kademe yöneticiler, liderler inisiyatif alamıyor. İnisiyatif alamadıkları için de en ufak bir aksaklıkta paralize oluyorlar ve yaratıcı çözümler sunamıyorlar.
Evet. Bunun ters örneği de herhalde İkinci Dünya Savaşı öncesi Alman ordusu verilebilir. Bu Auftragstaktik diye nitelendirilen.
Evet.
Günümüzde bunu Amerikalılar galiba Mission Command mi diyor, Mission Type Tactics mi diyor, öyle bir şey diyorlar. Bu da Tolga'nın anlattığının tam tersi. Kısaca buna da girelim bu konuda. Çünkü aslında Clausewitz'in işaret ettiği şeyler yüzünden Alman ordusunda bu kadar iyi bir yönetim var İkinci Dünya Savaşı öncesinde. Almanlar bu olasılıkları en tepedeki generalin göremeyeceğini bildikleri için alt seviye birliklere, alt seviye subaylarına son derece yüksek bir inisiyatif sağlıyorlar. Yani Almanların emirleri şöyle oluyor. İşte şu tepeyi şuradan gideceksin, böyle alacaksın, şunu yapacaksın gibisinden değil ama oradaki yüzbaşına diyor ki şu tepeyi alacaksın. Ve o yüzbaşı durumdaki değişikliklere, olasılıklara, olmuş şeylere göre inisiyatif kullanıp o tepeyi kendi cevheriyle, kendi dehasıyla almaya çalışıyor. Zaten Clausewitz'in demin friksiyonda bahsettiğimiz, işte Tolga'nın da aslında makineye benzetmesi iyi oldu. Friksiyonu azaltacak şey olarak bunu bir yağ olarak nitelendiriyor. Makineye koyduğunuz yağ gibi, bu sürtünmeyi düşürecek yağ gibi nitelendiriyor. Bu yağın da zaten subayların, daha doğrusu askeri karar alıcıların diyelim, yeteneği, kudüyü olarak nitelendirdiği bir başka terimi var. Ancak sürtünme böyle düşürülebiliyor. Yani oradaki askerinizin, subayınızın kalitesiyle düşürülebiliyor. Bu coup d'oeil terimi gelmişken hemen ona da ufaktan girelim. Coup d'oeil Fransızca bakış atmak falan gibi mi çevirebiliriz? Öyle çevirebiliriz herhalde. Yani bir anda baktığınızda anlamanız anlamına geliyor. Yani bir çok kompleks bir duruma bakıyorsunuz, bir asker bakıyor ve diyor ki şunu yapmamız lazım. Bunun çok akılcı bir açıklaması yok çünkü bir anda olan bir karar yeteneği bu. Herkeste de olan bir şey değil. Zaten iyi generaller, iyi subaylar bu özelliğe sahip kişiler. Coup d'oeil neden oluşur diye sorarsanız, coup d'oeil aslında bir iki faktörün üst üste binmesiyle oluşabilen bir şey. En önemli şeylerden bir tanesi tabii ki tecrübe. Daha önce bu tarz olayları tecrübelemesi gerekiyor bu askerin. Ve bu tecrübeler sonucunda bir karar veriyor olması lazım ama tecrübe tek başına kesinlikle yeterli değil. Yoksa zaten yaşlı her general çok iyi general olurdu. Tecrübeyi destekleyen ikinci şey ise kişinin kendi dehası. Bu deha maalesef herkesin edinebileceği bir şey değil. Sizde bu var ya da yok. Ee, o yüzden zaten iyi generaller var ve de yok veya da yok. Ee,
Mozart dinletin bebeğinize.
efendim?
Mozart dinletin bebeğinize diyorum. İyi geliyormuş işte.
<laughs> Evet, küçükten proje çocuk yaparsanız iyi general olur demiyoruz da böyle bir şey yok. Ama Napolyon olamıyorsunuz. Napolyon doğabiliyorsunuz. Bu yetenek sizde varsa ve bunu tecrübeyle perçinlediğinizde, üstüne bir de askeri eğitimle perçinlediğinizde bu coup d'oeil dediğiniz şeye sahip olabiliyorsunuz. Bu coup d'oeil aslında her sektör için de geçerli Tolga, değil mi? Yani sadece askerde olan bir şey değil. Bu business'ta da var.
Tabii liderliğin olduğu yani, yani bir spor takımının teknik direktörü için de söyleyebiliriz. Ee, bir şirketin C E O'su için de söyleyebiliriz. Örgütün olduğu, organizasyonun olduğu her yerde liderlik ve yöneticilik dediğimiz o kavramların etkili olduğu her yerde var.
Tabii yani e- işte kavram sadece şöyle değişiyor. Eğer finans sektöründeyseniz ona göre bir eğitim almanız, ona göre bir tecrübe sahibi olmanız gerekiyor ve ona yakışan bir dehaya sahip olmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi bu deha da Clausewitz'in yine ele aldığı bir konu aslında. Deha elde edilebilecek bir şey değil. Clausewitz böyle nitelendiriyor. Böyle doğarsınız ya da doğmazsınız. Demin de söylemiştim zaten. Buna göre de verdiğiniz kararlar etkilenir.
Bir de şey var, e, ben bir ekleme yapayım. Bu ikisinin üzerine bir de e, motivasyon önemli. Bir, yani üniversitedeyken birinin şeyi de üçlü bir e, ayak olduğunu, üçlü bir yapı olduğunu söylüyordu. E, yaratıcılığın. Kim bilmiyorum. Yani Einstein diye hatırlıyorum ama yanlış da olmuş olabilirim. Hani böyle her şeyin altına Einstein falan yazıyorlar ya, öyle bir şey olabilir. E, bir, yaratıcı olacaksın. Yani yaratıcı bir zekan olacak senin o deha dediğin olay. İkincisi tecrüben olacak o konuyla ilgili. Bazıları diyor işte on bin saat falan yapman lazım. E, üçüncüsü de motivasyon olacak yani. Şey olacak yani bir a- amacın olacak. Yapmak isteyeceksin yani. İşine gelecek yapmak.
Evet.
Bu üçünü bir arada tutabilirsen, bir de şansın varsa diyelim <laughs> en son. Napolyon'un öyle bir hikayesi var değil mi? İki ge- şeyi varmış, generali varmış. İkisi de birebir özellikleri aynı. En son hanginiz daha şanslı diye sormuş. Bu harbide şansınız olacak tabii bazı durumlarda.
Aslında Napolyon da zaten şanslı bir lider. En son geçen bir ay önceydi falan galiba. Andrew Roberts'ın Leadership in War diye bir kitabı var. Orada Napolyon'dan uzun uzun bahsediyor. Çok da pozitif olarak bahsediyor. Kitap bu arada taraflı bir kitap. Çok önermiyorum. Orada Napolyon'un şanslı olduğunu ve bunu kendisinin kabul ettiğini de zaten söylüyor Roberts.
Bir askerin şanslı olması tabii ne demek? Bu bambaşka bir tartışma konusu. Motivasyon aslında bana çok güzel bir şey hatırlattı. Clausewitz'in yine çok bahsettiği, bundan bahsedecektik ama unuttuk niyeyse. İyi oldu hatırlattın.
Fatih Terim'e derler. Fatih Terim'e çok şanslı derler değil mi? Fatih Terim balı diye bir şey vardır. Kavram vardır. Gider en güzel kurayı çeker. Şampiyonlar Ligi'nde falan.
O tabii ta- tam şans da ben onu, onu kastetmiyorum tabii. Yani devam
Napolyon'la Fatih Terim'i de <laughs> eşleştirdik ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu da kıyamız olsun Fatih'e.
yani devamlı kazanıyorsan şans değildir tabii. O da ayrı bir mesele. Ya da süper şanslısındır. Onu bilmiyorum da. Bu motivasyon konusundan biraz iradeyi konuşalım istersen en son. Çünkü Clausewitz için irade çok önemli bir kavram. İrade olmadan zaten savaş olmuyor. En başta biliyorsunuz konuşmuştuk. İki iradenin çarpışması aslında savaş. Zaten iradeniz kırıldığı an savaşı kaybetmiş oluyorsunuz. Ki zaten önemli olan da savaşta iradeyi kaybetmemek. Materyal kaybedebilirsiniz. Alan kaybedebilirsiniz ama iradeyi kaybettiğiniz zaman esas tamamıyla kay- kaybetmiş olursunuz. Tolga'nın onun altını çizdiği çok iyi oldu. Motivasyon, yani irade diyelim veya da motivasyon yerine savaşın Clausewitz açısından en önemli boyutlarından bir tanesi. İradenin olmadığı bir yerde savaşı sürdürebilme şansınız yok. Zaten bu Trinity'ye de dönmek gerekirse bu iradenin kuvvetli olması açısından halk ayağı işte çok önemli. Tamam, politik olarak belki iradeniz daha rahat devam edebiliyor. Çünkü politik siyasi karar alıcılar diyelim veya da politik demeyelim de siyasi karar alıcılar bazen üç beş kişi, bazen bir kişi bile olabiliyor ve onun iradesi bütün politik iradeyi devam ettirtebiliyor ama halkın iradesi daha rahat kırılabilecek, bazen de daha zor kırılabilecek boyutlarda olabiliyor. Bu Trinity açısından irade konusu söz konusu olduğunda halkın altının çizilmesi lazım. Uzun süren gerilla mücadelelerinde özellikle halkın vazgeçmemesi, iradesinin devam etmesi, karşı tarafın ordu ve devlet üstünlüğü olmasına rağmen savaşın devam etmesine sebep olabiliyor.
Buna asymmetry of will deniyor. Zaten bir ön- işte Vietnam Savaşı'ndan da çok örnek verilir. Asimi, yani genellikle bu tarz mücadelelerde zayıf tarafın will denen kavram, artık ne, nasıl çevirirseniz onu.
İrade diyelim işte.
İrade ise da, dayanıklılığı, azmi, mücadele azmi diyebilirsin. Zayıf tarafın bunu fazla olması lazım ki zaten bir dengeleyebilsin. Yoksa ma- materyal olarak, kapasite olarak zaten e, dengelemesinin imkanı yok. Ya da statü olarak dengelemesi, hiçbir ülke Amerika'yı dengeleyemez yani. Çin dengeler de hani en azından geri kalanlar. Sen de neyle? İradenle dengelemen lazım. Savaşma iradenle yenilmeyeceksin. Var ya o Kissinger'ın lafı.
Hı hı.
Ye- Yenemezsen yeniliyorsun gibi.
Gerilla kaybetmeyi süre kaybet
Fatih Terim'in lafı mıydı ya o yoksa dur. <laughs> Yenemiyorsan da yenilmeyeceksin diyor Fatih Terim.
<laughs> o Fatih lafı olur da Kissinger şey diyor galiba, değil mi?
Kissinger'da yenemezsen yenilirsin. <laughs>
Gerilla kaybetmediği zaman kazanır mı diyor.
Evet, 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 aynen.
Öyle öyle bir sözü vardı galiba. Yani ki Vietnam Savaşı'nda da üç aşağı beş yukarı dediğin şey oldu zaten.
Evet.
Yani Amerikan ordusu ne kadar ileri seviyede teçhizata sahip olsa da hem nitelik hem nicelik olarak devlet iradesi de bu konuda devam etmiş olsa da Amerikan halkının yenilmesi diyelim tırnak içinde Vietnam'da kaybedilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi oldu herhalde ki Tet saldırısı bunun en iyi örneği herhalde, değil mi?
Tabii Tet saldırısı büyük başarısızlık Vietnam açısından, yani Kuzey açısından e, geri püskürtülüyor, püskürtülüyorlar ve çok kayıp veriyorlar ama e, konu, konu o değil.
Müthiş bir kayıp var. Hatta Vietcong o hatta
<laughs> Konu o değil yani. Konu kaybetmek, kazanmak değil yani. Konu bunu yapabilecek, yapabileceklerini, buna cüret edebileceklerini Amerikan halkına göstermek. Yani amaç o.
evet. Yani aslında taktik bir yenilgi ama stratejik bir ka- kazanç, galibiyet oluyor Vietnam açısından.
Aynen.
İradenin önemi de aslında burada çok rahat altı çizilebilir durum. Yani ordunun önemini ben as- açıkçası bu programda altını çizmeyi çok istemiyorum. Çünkü bu en çok konuşulan galiba tarafı Trinity'nin. Yani konuşmamız herhalde çok da gerek yok, değil mi?
Ya dediğim gibi ben yani örgüt tarafını çalışmayı daha çok seviyorum ama e, her boyutu önemli. Sonuçta adamın da dediği gibi Trinity yani.
Tabii tabii hepsi önemli ama ben program açısından diyorum. Yani ordu kısmı bence en çok konuşulan kısmı.
Yani tabii.
İşte şöyle iyi operasyon oldu, böyle iyi operasyon oldu, ş- şöyle iyi bir strateji belirlenmişti. Ben halk ayağının özellikle çok konuşulduğunu düşünmüyorum ki aslında belki Batı tarafında mı daha az konuşuluyor halk tarafı? Çünkü
Ya onun şimdi şöyle bir şey var. E, Amerikalıların da lafı var ya, Colin Powell'ın şeyiydi. E, iyi bir çıkış stratejin olacak. Bir de halk desteği olacak. Bu ikisi önemli. Üçüncü bir şey daha var da şimdi hatırlayamıyorum. E, bu ikisi olmazsa özellikle herhangi bir savaşa girmemen lazım. Girmek kolay zaten, çıkmak zor derler ya.
evet.
E, çıkışı nasıl yapacağın önemli. İkincisi halk desteğin var mı? Bunu kaybetmemen lazım. Kaybettiğin zaman zaten topal hale geliyorsun.
Evet, bu galiba halk desteği birazcık daha sol literatürde daha çok tartışılıyor. Mao falan çok bahsediyor. Bu keza Lenin'in yazılarında falan da çok var. Savaş ve halkın bağdaştırılması herhalde orada daha çok konu edilen bir yer.
Adam çok, insan gücü çok, insan gücüne dayalı bir hadi şey düzenliyorsun. Stratejin var yani. <laughs> Ne yapacaksın?
Human Wave Doctrine.
Ee,
Türkçesini bilmiyorum ama. Evet.
yani tabii adı zaten uzun süreli halk savaşı. Halka dayanman lazım. E, halkın da sayısı çok. Öldür öldür bitmiyor. Adamlar sırf değil mi o büyük yürüyüşte bile yüz binlerce kayıp veriyorlar değil mi?
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Uzun yürüyüş müydü onun Türkçesi?
Uzun yürüyüş değil mi? Ha?
Uzun yürüyüş mü, büyük yürüyüş mü? Evet. Çok az bir insan kalıyor en son geldiklerinde.
Bu e, halk boyutunu esasında teknolojiyle de bağlantılayabiliriz. Biliyorsun teknolojinin yani Lifting the Fog of War diye kitap var. E, teknolojinin silahlı çatışmaları dönüştürdüğüne dair bir görüş var. Bu halk savaşı üzerine de benzer yorumlar var. Özellikle gerillacılığın ağırlık merkezin halk olması, halk desteği olması üzerinden kuruluyor bu bağlantı. Her ne kadar Counterinsurgency Manual'da bu B M üç yirmi dörtte ne diyorlar? dört sayfa ayrılmış olmasına rağmen hava kuvvetlerine sadece bunu bayağı bir eksik, eksiklik olarak eleştiriyorlar teknoloji boyutundan yaklaşanlar. Ama SİHA'ların, teknolojinin yani halkla örgüt arasındaki bağı kopardığı görüşü var. Yani bu ne demek? Yani bu balık deniz metaforundan da gidersek denizle balığı, evet yani denizle balığı ayırıyorsun.
Mao.
Nasıl ayırıyorsun? Teknoloji sayesinde sürekli olarak gözlemleyebildiğin için ve çok hızlı bir şekilde hareket eden grupları vurabildiğin için örgüt halkla bir araya gelemiyor. Hem propaganda anlamında bir araya gelemiyor, hem lojistik ihtiyaçları çerçevesinde bir araya gelemiyor. Ve bunun da gerillacılık faaliyetlerine önemli bir etkisi olduğu yorumları yapılıyor. Teknolojik merkezli çevrelerce değil.
Enteresan bir perspektifmiş. Ben hiç bilmiyordum o perspektifi. Ben direkt Propaganda falan söyleyeceksin zannettim açıkçası, teknolojiyle bağlayacağım falan deyince.
O boyut da var tabii. Tabii yani online propaganda, işte El-Kaide'nin, IŞİD'in yaptığı online hem recruitment hem de yönlendirme hem de propaganda, o da bir boyutu da hani ben teknoloji derken şey olarak, askeri teknoloji olarak yani ele aldım.
Anladım, iyi oldu ya. Enteresan bir boyutmuş. Ben gerçekten hiç daha önce düşünmemiştim o tarafını. Şey geldi aklıma sen onu söyleyince gerçi. Geçenlerde bu Çin'in çektiği filmleri izledim. Propaganda ağırlıklı bir film çekmişler ya. The Battle at the Lake Changjin mi ne? Kore'deki savaşı konu ediyor. Mesela o filmleri izlediğin zaman o işin propaganda boyutunu çok net görüyorsun. Çin'in o halka verdiği, e, nasıl diyelim, önemi net bir şekilde filmin içinde sana okutuyorlar. Ana fokusu ne olduğunu çok net görüyorsun filmlerde, bu propaganda filmlerinde. Bununla ilgili bir de şunu ekleyelim. Clausewitz biliyorsunuz aslında kitabı bitiremeden vefat etti ve sonrasında notları toparlayan ve edite eden kişi de eşi Marie von Brühl. Dolayısıyla Clausewitz'in aslında işin halk ayağını da ele alacağını, küçük savaş denilen boyutunu da ele alacağını, halka ele alacağı bir kitap yazacağı söylentisi de var. Bunu yanılmıyorsam Aron'da okumuştum. Aron mektuplarını incelerken böyle bir çıkarımda bulunmuştu Clausewitz'in. Yani ikinci bir kitap yazacağını, ilk kitabın daha siyasi, karar alıcı odaklı savaşı konu eden, ikinci kitabın ise daha çok gerilla faaliyetlerini konu eden bir savaş anlayışını anlatacağını söylüyor. Ama tabii dediğim gibi bu rivayet, bunun gerçekliği var mı, böyle bir şey yapacak mı diye bilmiyoruz. Fakat tabii çok genç ölüyor tabii Clausewitz. elli bir yaşında vefat ediyor. Tamam o zaman istersen bugün ufaktan kapatalım Dol- Tolga.
Tamam. Tamam. Tamam oldu.
Bol bol spor örneklerimizin verildiği <laughs> Clausewitz <laughs> bölümümüzü ikinci bölümüyle birlikte.
Hı. Lig başladı.
<laughs> Başladı mı lig?
Lig başladı dün. Evet. Son şampiyonumuz Trabzonspor'la.
Ben, ben bayağı kopmuşum. O zaman size veda edelim. Zaten bugün uzun bir program oldu. Büyük ihtimalle en uzun program olacaktır. Daha edit edilmiş halini bilmiyorum tabii ama. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta Gökçen Yılmazlı konuk olacak. İlk defa bir konuk alacağız programa. Kendisiyle daha önce hiç konuşmadığımız bir konuyu ve bir perspektifi konuşacağız aslında. O da ufaktan sürpriz olsun. Ben spoil etmeyeyim.
Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Podcast'ta adı geçen eserleri ayrıntılar kısmında bulabilirsiniz.